Herkese merhaba. Bugün sıcak yaz ayında içtiğiniz anda içinizi ferahlatacak ve sizi mutlu edecek mavi ay içeceği tarifini veriyorum. Soğuk içecek tarifleri serimize devam ediyoruz. Bardağımızı aldık. Önce mavi buzlarımızı içerisine ilave ediyoruz. Bir adet de limonlu naneli buzumu içerisine ilave ediyorum. Biraz da normal buz içerisine ilave ediyorum. Mavi ay içeceğimizi de üzerine döküyoruz. Sonda da şöyle maden suyu ilave ediyorum. En üstte yine mavi ay içeceğimizi koyuyoruz. Ve size sıcak yaz ayında içinizi ferahlatacak enfes, lezzetli ve içtiğiniz anda sizi mutlu edip serinletecek mavi ay içeceğimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı lütfen unutmayın. Yorum yazmayı ve yukarıdan bir saniyenizi ayırıp bizi takip etmeyi unutmayın. Biz her gün buradayız. Afiyet olsun.